O şarkılara yüreğimizi yükledik. O şarkılara ayrılığı sakladık. O şarkılara ilk aşkın sevincini gizledik. O şarkılara birkaç ömür birden sığdırdık. Sonra yıllara yenilip düşürdük dilimizden o şarkıları. Bir o kaldı vazgeçmeyen, söyledikçe gençleşen, gençleştikçe şarkılarını daha bir sahiplenen. O kederli şarkıların şarkıcısı Müzeyyen Senar. O zamansız, mekansız şarkıların sesi Müzeyyen abla.
Bir su içtim destiden, yavrum sensin beni mest eden ey. Aman sensin beni mest eden ey. Cennet mekanın olsun yavrum, seni bana dost eden ey. Aman seni bana dost eden ey. Hey.
Her şarkıda biraz o vardı, kırık dökük. Her şarkıda biraz o vardı, şen şakrak. O Kürdili Hicazkârdı, o Nihavent'ti, o Rast'tı, o Yörük Semai'den sonra başlayan bir hayattı. Ve hiç susmayacaktı. 80 küsür yıllık tarihini şarkılarla yazacaktı. Büyük sınavlardan geçmiş, sahnede hem kendini sınamış hem de sınanmıştır Müzeyyen Senar. Henüz çocuk yaşlarında atanın karşısında Genç Cumhuriyet'in dost meclisinde bir çığlık gibi ortaya atmıştı sesini. O şarkılara kendini katmıştı. Duygularını, acısını, sevincini. O şarkılar biraz da Müzeyyen Senar'dı artık. Bu yüzden olmalı sahnelerden bir akşam bile ayrı kalmaya dayanamaz. 9 aylık hamileyken bile seyircinin karşısındadır.
Kızı ismiyle birlikte gelir. Feraye. Evet, İstanbul insanı baştan çıkaran, ona her türlü eğlenceyi sunan bir kenttir. Kültürlerin birbirini etkilemesinden olacak birçok ses aynı anda yükselir. Bir yanda vals, bir yanda Hicaz. Senar'ın sesi Harbiye tarafından gelir. Milan Rouge, Kristal, Maxim. Müzeyyen Senar'ı dinlemek bir alışkanlıktır sanki ya da vazgeçilemeyen bir tutku. Her gece aynı seyirciye okur şarkılarını. Sonraları şarkılar hem sözden hem de ritimden yana eksilecektir. Okuduğu şarkılardaki aşk bir sefir kılığında çıkıverir karşısına. 1950 yılında evlenirler. Senar genç bir sefiredir artık. Bu evlilik Senar'ın yaşamının akışını değiştirir. 5 yıl sefire olarak protokolde yerini alır. Aynı protokol kocasının ülkesinde de yer açacaktır kendisine. Sefir Tevfik Hamza'yla özel izinle evlenmiştir Müzeyyen Senar. Ancak 5. yılında bu evlilik de noktalanır. Oysa o bu 5 yıl boyunca her türden dedikoduyu önlemek amacıyla sahneye dahi çıkmamıştır. Tevfik Hamza yüreğinde acısı kapanmayan erkek olarak kalır. Kederini müzikte dindirmeye çalışır. Sahnede, radyoda hep vuslatsız aşkların şarkılarını söyler. Hayranları sadece onu değil, arabasını bile el üstünde taşırlar. O eski fuar zamanlarında gazinoların aranan isimleri arasındadır Senar. Buselik, Kürdili Hicazkar, Rast makamlarından şarkılar söylenirdi fuar bahçelerinde. Tabii ki başta Çamlık Senar'da. En güzel kıyafetlerini giyer, en hoş kokularını sürülür, saçlarını yaptırır ve Türk musikisinin en özel seslerinden Senar'ı dinlemek için fuara doğru yola çıkardı İzmirliler. Senar'ın imzası sahnelerdeki neredeyse her yenilikte vardır. Mikrofonu ilk o getirmiştir. Renk renk otrişler takmak, derin yırtmaç, yelpazeyle serinlemek Senar'la yerleşir sahnelere. Yurt dışına çıkıp da konser veren ilk şarkıcı da Müzeyyen Senar'dır. İlk durak Paris'tir. Bunu Amerika, Mısır, İran, Roma, Beyrut konserleri izleyecektir. Sinemada da bir ilki dener. Kameranın karşısına geçen ilk şarkıcı da Senar olur. Yılda en az 100 filmin çekildiği dönemlerdir. Senar kendisine gelen teklifi geri çevirmez.
70'li yılların sonlarına doğru artık sahneler ve plak piyasası yeni bir akımın zaferine kucak açmıştır. Bu akım artarak devam eden göçün kendi sesidir. Arabesk. Ancak Senar, gırtlak oyunlarına yer vermeyen klasik müzikten vazgeçmez. Özel konserlerde, radyo programlarında buluşacaktır dinleyicisiyle. Ve İstanbul'u ardında bırakarak İzmir'e yerleşir. İstanbul'un karmaşasından uzaklaşıp İzmir'de soluklanmaktır amacı. İstanbul artık onun kenti değildir. İnsanlar, sokaklar ve deniz bozulmuştur. O İzmirlidir artık. Beyni, bedeni ve sesi uzun yıllara durmaksızın diklenir. Söylemek istediği kısa bir cümledir. Hala yaşıyorum, hala varım. Kırgınlıklar, acılar geride kalmıştır artık. İzmir'de eski dostları, arkası kesilmeyen hayranlarıyla bir başka durak yakalamıştır Senar. Kızı Feraye yanı başındadır. İki oğlu, gelinleri, torunlarıyla çoğaltır umutlarını. O nasıl ki annesinin sesini almışsa, kızı Feraye de onun sesini taşımaktadır şimdi. Eğer söyleyen Müzeyyen Senar'sa, şarkılar da eskimemiştir. Kaç kuşağın sevinci vardır o notalarda. Kaç kadeh kırılmıştır rast makamında. Müzeyyen Senar, yaşadığını ispat etmek için dillendirir şarkılarını. Biz hayatlarımızı dinlendirmek için kulak veririz. Artık sitem yoktur. Anılar vardır belleği taze tutan, hiç unutulmayan, unutulmayacak olan şarkılarda saklanan anılar ve biriktirilmeye başlanan İzmir anıları.
Kaderim midir hep çektiğim, İllerim hiç reha bulmam.
Sağ olun, elleriniz dert görmesin, sağ olun. Güzel, güzel bir eserdir. Benim de çok sevdiğim bir eserdir. Eserin bestekarı da böyle bu şarkıdaki gibi çilekeş bir adamdı. Malumunuz musikiye gönül verenler gayet iyi bilirler. Aslında biz sanatkarların hayatı dışarıdan pek bir güllük gülistanlık gibi görünür ama hakikat o değildir.
Böyle ahbaplarımızla, dostlarımızla, ailemizle her zaman beraber gibi görünürüz. Böyle güzel, şaşalı bir hayat ama sanatkar aslında her zaman yalnızdır. Evet. Evet. Bir de benim gibi böyle hesabını <laughs> kitabını bilmeyen biri ise, herkese de itimat ederse hayatı çok zordur yani. Şimdi böyle bu zorluklarla, bu çilekeş şeylerle sizi üzmeyelim, değil mi? Aslında güzel bir hareketli bir esere girecektim ama bir istek var, onu da bitirelim de kederlerimizi bitirelim, bir arkamızda bırakalım, daha sonra devam ederiz. Çünkü bir ormancı isteği var, onu söylemek istiyorum sizler için. Evet, hadi bakalım bir ormancı diyelim hep beraber. Ver kadehimi de.